Diğer konumuz da kök ve katsayı arasındaki ilişki. Burada da bilmemiz gerekenler ax kare artı bx artı c denklemin kökleri x bir ve x iki olsun. Kökler toplamını bulurken formülümüz var. Eksi b bölü a. Yani eksi diyorum x'in katsayısı bölü x karenin katsayısı. Çarpımını sorarsa kökler çarpımında bu da c bölü a. Yani sabit terim bölü x karenin katsayısı. Şimdi kökleri verilen ikinci derece denklemin yazılması. X kare diyorum. Kökler toplamı eksi kökler toplamı çarpı x artı kökler çarpımı. Yani x kare eksi kökler toplamı x bir artı x iki çarpı x artı neymiş? Kökler çarpımı. X bir çarpı x iki. Size denklemde diyecek köklerini verecek. Sonra bu denklemi bulun derse ne yapacakmışsınız? X kare eksi kökler toplamı çarpı x artı kökler çarpımı. Şimdi sorularımıza gelelim. Ne diyor? iki a kare eksi beş a artı bir eşittir sıfır olduğuna göre dört a kare artı bir bölü a karenin sonucunu istiyor benden. Şimdi bakıyorum bölülü bir şeyler var. Demek ki ben şuradaki denklemi bir şeye bölmem lazım. A'ya böldüğümü düşünelim. A kare bölü A, tek tek bütün terimleri A'ya bölüyorum. Eksi beş A bölü A artı bir bölü A eşittir sıfır bölü A geldi mi? Şimdi A kare ile A birbirini götürdü. Burada ne kaldı sadece? A kaldı. Yani iki A. Eksi diyorum. A ile A birbirini götürdü. beş kaldı. Artı bir bölü A. Sıfırın bir sayıya bölümü yine ne olacak? sıfır. Şimdi eksi beşi ben karşı tarafa atayım. iki A artı bir bölü A eşittir beş geldi mi? Şimdi şuradaki denklemime bakıyorum. Kareli bir ifade var. Demek ki ben bunun her tarafın karesini alırsam bunu elde edebilirim. Geldim. Nasıl karesini alıyorduk? Birincinin karesi yani dört a kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. iki çarpı diyorum. Birinci iki a, ikinci ne? bir bölü a artı ikincinin karesi yani bir bölü a kare. Neye eşitmiş? yirmi beş. Şimdi dört a kare düzenliyorum ifademi. Buradaki a'lar birbirini götürdü. Buradan ne geldi?
Artı dört artı bir bölü a kare eşittir yirmi beş mi geldi? Şimdi bakıyorum buradaki ifademe dört a kare artı bir bölü a kareyi istiyor benden. Şuradaki dördü o zaman bu tarafa atıyorum. dört a kare artı bir bölü a kare yirmi beş artı buraya nasıl geçti? Eksi olarak geçti. Eksi dört. Yani yirmi beşten de dört çıktı. Cevabım ne geldi? yirmi bir. İstediğim terimi buldum. Sonucu da neymiş o zaman? yirmi bir. Şimdi genellikle sınavlarda çok karşılaşırsınız. Sadeleşmiş halini soruyor. Şimdi bakıyorum x kare eksi x var. Demek ki bunlar ortak olan sayılarım var. Neler bunlar? X. X ortak parantezinde. X'i burada x kare olması için buraya ne kalıyor? Bir tane x'im kalıyor. Eksi x'i zaten burada bir kalıyor. Bölü diyorum. X artı iki dedim. Geldim bölü, şimdilik çevirmeyeyim. Çarpanları ayırayım. X kare eksi üç x artı iki. Nasıl ayırıyorum? X'e x diyorum. ikinin çarpanları zaten ne? ikiye bir. Çarpımları ikiyi verecekti. Toplamları da bana neyi verecekti? Eksi üçü. O zaman bunların eksi olması gerekmiyor mu? Gerekiyor. O zaman çarpanları ayrılmış haline bu ifadenin x eksi ikiye x eksi bir. Bölü diyorum. Burada ne var? iki kare farkım var. dört neyin karesi? ikinin karesi. Tabanım ne? X. Tabanım ne? iki. Nasıl alıyorduk? Bir x eksi iki alıyordum. Bir de x artı iki alıyordum. Şimdi tekrar ifade yazıyorum. X çarpı x eksi bir bölü x artı iki. Bölmede ne yapıyordum? Ters çevirip çarpıyordum. Çarpı dedim. Ters çeviriyorum. X eksi iki çarpı x artı iki bölü x eksi iki çarpı x eksi bir. X eksi ikiler birbirini götürdü mü? Götürdü. X eksi birler birbirini götürdü mü? Götürdü. Niye? Hepsi çünkü bir çarpım bir bölüm durumunda. Bunlar bir x artı ikiler de birbirini götürdü mü? Götürdü. Sadece ne kaldı? X. Demek ki benim en sade halim bu ifadenin neymiş? X. Geldim şimdi denkleminin çözüm kümesini soruyor. Şimdi burada ne yapabilirim? Bir bakıyorum. İçler dışlar çarpımı yapabilirim. iki x artı üç çarpı x eksi dört diyorum. Bir de ne var? X çarpı x eksi bir var. Şimdi bu ifadeyi bir düzenleyelim, toparlayalım. Ne yapacağım? Tek tek dağıtıp çarpacağım, düzenleyeceğim. Bunu da çarpacağım. Geldim. iki x ile x'i çarptım. Ne geldi? iki x kare geldi. iki x ile eksi dördü çarptım. Eksi sekiz x geldi.
Burası bitti. Şimdi geldim üçe. üç ile x'i çarptım artı üç x. üç ile eksi dördü çarptım eksi on iki. Eşittir. X ile x'i çarptım x kare. X ile eksi biri çarptım eksi x. Bir şurayı düzenleyelim. iki x kare eksi sekiz x artı üç x ne oldu? Eksi beş x eksi on iki eşittir x kare eksi x. Şimdi çözüm kümesini sorarken şu tarafın ne olması gerekiyor? Sıfır olması gerekiyor. Ne yapacağım? Bunların hepsini karşıya atıyorum. iki x kare eksi beş x eksi on iki. X kare buraya ne olarak geçti? Eksi x kare olarak geçti. Eksi x buraya ne olarak geçti? Artı x olarak geçti. Eşittir sıfır oldu mu? Oldu. Tekrar düzenliyorum denklemimi. iki x kare var, bir de eksi x kare var. Ne oldu? Çıkardım. X kare geldi. Eksi beş x var, artı x var. Ne oldu? Eksi dört x. Burada ne kaldı sadece? Eksi on iki. Eşittir sıfır mı? Şimdi bu ifadeyi çarpanlara ayırıyorum. Ne yapacaktım? Çarpımları bana eksi on ikiyi verecek. Toplamları da bana eksi dördü verecek. X'e x dedim. on ikinin çarpanları dörde üç var, altıya iki var, on ikiye bir var. dörde üçü alamam. Niye? Toplamları bana eksi dördü veremez. on iki ile biri alabilir miyim? Alamam. Yine dördü elde edemem. O zaman neyi alacağım? altıya ikiyi alıyorum. Şimdi burası eksi olduğu için demek ki büyük olan eksi, küçük olanı ne diyeceğim? Artı diyeceğim işaretini. Çarptığımda eksi on ikiyi verdi. Eksi altı ile artı ikiyi topladığımda da neyi verdi? Eksi dördü. Demek ki çarpanlarım bunlarmış. O zaman nasıl yazıyorum? X eksi altıya x artı iki eşittir sıfır. Çözüm kümesini bulurken tek tek bu ifadeleri neye eşitleyecektim? sıfıra. X eksi altı eşittir sıfır ise bunu karşıya attım. X ne geldi buradan? altı. Bir köküm buymuş. X artı iki eşittir sıfır ise artı ikiyi karşıya attım. X eşittir ne geldi? Eksi iki. Diğer köküm de bu. Çözüm kümesi neymiş o zaman? Eksi ikiye altı. Cevabım bu. Şimdi geldik diğer soruya. X kare artı dört x artı m eksi üç eşittir sıfır denkleminin çakışık iki kökü varsa m'nin değerini soruyor. Şimdi çakışık kökü varsa ne demiştik? Delta eşittir sıfır. Çakışık demek tek kök demek. Yani delta eşittir sıfırı kullanacağız. Delta neydi formülü? B kare eksi dört A C eşittir sıfır mı? Şimdi B dediğim sayı ne burada? Şunları bir kenara yazalım hadi. B dediğim sayı neydi?
X'in önündeki katsayı o da kaç? dört. A dediğin sayı neydi? X karenin önündeki katsayı. Burada görünmez ne var? bir var. C dediğim sayı neydi? Sabit terimdi. Yani m eksi üç. Yerlerine yazıyorum. B kare yani dördün karesi eksi dört çarpı A dediğim sayı ne demiştik? bir. C dediğim sayı m eksi üç eşittir sıfır mı? dördün karesi ne? on altı. Zaten dört ile biri çarpınca dört oluyor. Paranteze dağıtırsam eksi dördü çarptım. Eksi dört m eksi üç ile eksi dört ile eksi üçü çarptım. Artı on iki eşittir sıfır geldi mi? Şimdi on altı ile on ikiyi topladım. Ne oldu? yirmi sekiz eksi dört m eşittir sıfır. Denklemi çözeceğim m'yi bulmak için. Eksi dört m'yi karşıya attım. yirmi sekiz eşittir dört m. Her tarafı kaça bölüyorum m'yi bulmak için? dörde böldüm. Bunlar gitti, birbirini götürdü. M eşittir yirmi sekizi dörde böldüğümde de m ne gelecek o zaman? yedi. Demek ki çakışık iki kökü olması için m kaçmış? yediymiş.
Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.